Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra bir video çekiyorum yine. İnanılmaz tecrübeler elde ettim. Bu tecrübelerden size bahsedeceğim. Kabin görevlisi olmaya karar verdim ve bunun için sürekli uğraşıyorum. Girdim. Türk Hava Yolları, Emirates, Katar ve Corendon Hava Yolları. Bu video sadece Emirates için. Biliyorsunuz kabin memuru oldum. Bu videoyu çok çok daha önce çekecektim. Kabin memuru oldum arkadaşlar. Herkes biliyor. Birçok insan. Neredeyim? Maastricht yatısındayız. Nereye geldik biz?
Valkenburg.
Valkenburg'a geldik. Ben Can Kil, bildiğiniz üzere. Bugün bir kabin memurunun aile yaşam hakkında bir video çekeceğim. Instagram'dan sorular geliyordu, yorumlar. Selam gençler, Gambiya'da yatıdayım. dört gün boyunca burada olacağım ve yatıdayken size oteli göstereyim. Neler oluyor, neler oluyor, Instagram'da neler kopuyor, son uçuşunu mu yaptın? Evet arkadaşlar, dün üzücü bir şekilde son uçuşumu Tenerife'den Maastricht'e on saat block time'lar kapattım. Herkese selamlar, sevgiler. Uzun zamandan sonra tekrardan sizlerle beraberiz. Önce kendimi tanıtayım çünkü yaklaşık üç dört aydır video çekmiyorum. Kabinle ilgili hiç video çekmiyordum. yirmi ikinin ilk videosu oldu bu. Kabin videosu oldu diyebilirim. Uzun aradan sonra sizlerin arasından çıktım. Siz de biliyorsunuz kabin memuru oldum. üç yıldır aktif olarak uçuyorum. Öncesinde charter bir firmada uçuyorum. Daha sonra başvurmuş olduğum başka bir şirket kabul etti. İlk şirketi. Ve şu an o şirkette çalışıyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Sizlerin arasından geldim dememin sebebi üniversite öğrencisiydim. Memur olmak istiyordum. Çok uğraştım, çok çabaladım. Ve oldu. İlk başvurduğumda kısaca bahsedeyim beni tanımayanlar için. Birçok insan şu anda beni tanıyor. Çünkü onlar abone oldu. Onlara bildirim gitti ve şu an videoyu anlık izliyorlar. İlk başvurduğumda saçlarım uzundu. Saçlarım uzun olduğu için de mülakatta ilk yirmi saniyede elendim. Sonra altı yıllık saçları kestirdim. Saçları kestirdikten sonra Emirates'ti dünyanın en iyi şirketlerinden bir tanesi. Son aşamasında elendim. Ya dedim kabin memurluğu neden bu kadar zor? Ben bunu yapabilirim dedim. Geliştirebilirim kendimi. Uğraştım, çabaladım ve daha sonrasında Türkiye'de iki tane şirkete başvurmuştum. Çağırdılar, o zaman Avrupa'daydım ben. Geziyordum, otostop yaparak, couchsurfing, otostopla geziyordum. Çağırdılar, Antalya'da mülakata girdim. Biraz çalıştım. Oradan çalıştıktan sonra İstanbul'daki X şirketi oldu. Şu an açıklayamıyorum. En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Hangi şirkette çalışıyorsun? Ne kadar maaş alıyorsun? Nerelere uçuyorsun? Onlardan bahsedeceğim zaten birazdan. Yaşadığım anılardan bahsedeceğim. O kadar çok birikmiş şey var ki tek tek hepsinden bahsedeceğim size. Vloglar çekiyordum. En son Kırgızistan'dan bir tane vlog çektim. Gittiğim ülkelere daha önce eğer gitmediysem oradaki anılarımı kaydederek hem sizlerle paylaşıyorum hem de geriye geçmişe dönmek istediğim zaman paylaşmış oluyorum. Şu an o kadar uzun zaman oldu ki bir kamera karşısında konuşmayalı. Biraz güçlük çekiyorum ister istemez. Kaçıncı denemem bu bilmiyorum. Uçak içerisinde yaşanan olaylardan falan da bahsedeceğim. Aklıma gelmişken yaşadığım en duygusal anlardan biriydi diyebilirim. Şirketimden ayrılırken zaten az önceki videoda gördünüz nereden nereye kadar, yani ilk videomu gördünüz siz benim kabin memuru olmadan önce işte tecrübelerimi paylaşıyorum. İşte ne kadar tecrübe edinmiş olabilirim. üç yıldır uçuyorum ve halen durmadan Yeni kişilerle uçtuğum için, yeni insanlar gördüğüm için sürekli tecrübeler de ediniyorum. O zamanki halimi hatırlıyorum ve şimdi sizlerin karşısındayım. Sizler de bakabilirsiniz. Geçmişe döndüğümde birazcık daha fazla geliştirdiğimi düşünüyorum kendimi. Devam da ediyorum zaten. Ankara'dan Kars'a gidiyorduk. Uçak neredeyse tamamen doluydu. Teyzenin bir tanesi tuvalet sırası bekliyordu. Ben ön tarafta çalışıyordum. Yardımcı olabilir miyim dedim. Yok dedi, ben tuvalete girmek için bekliyordum. Tabii dedim, şurada buyurun oturun, rahat edin dedim yani. Şu anda fazla beklemeyin ayakta. Ne zaman çıkacağını bilmiyorum. Tabii dedi. O arada yolcuyla sohbet etmeye başladı. Sarıkamış'a gideceklermiş özel bir davetle. Ne yapıyorsunuz? Kars'ta mı yaşıyorsunuz? Kars çok soğuk. Yok dedi, ben de, de Isparta'da yaşıyorum. Eşimle beraber Kars'a seyahat ediyoruz. Bize özel davet ettiler dedim. Aa, ne daveti merak ettim dedim. Bilmiyordum. Sarıkamış'ta şehitler yürüyüşü olacakmış. Sizi de mi davet ettiler? Evet dedi, benim oğlum İdlib'de şehit oldu dedim. Kadın onu dedi bana. Ben o an yani on dakika, yemin ediyorum ya on dakika durdum, dondum, dona kaldım ya. Resmen dona kaldım. Yani tüylerim diken diken oldu. Orada söyleyebileceğim bir söz yoktu. Konuşmaya devam ettik. Sen kaç yaşındasın oğlum dedi. Ben dedim yirmi beş yirmi altı yaşlarında. Benim oğlum da senin yaşındaydı dedi. Ve o an yani istemsiz olarak gözlerimden pıt pıt iki damla yaş aktı yani. Çok üzüldüm o yolcuya. Yani o an o duygusallık yani çok kötüydü. Yolcu bana inanılmaz şekilde dokunmuştu. Ben de verebildiğim kadar bir hizmet vermeye çalıştım. Mutlu etmeye çalıştım. Çay kahve ikram ettim kendisine özel olarak. Çünkü çok üzülmüştüm ben. Ee, yani biraz daha rahat etmesini istemiştim. Uçtuğum en duygusal anlardan bir tanesiydi. yirmi iki güzel bir yıl olmasını diliyorum öncelikle. Çok şirket alım yapmaya başladılar. Ee, mülakatlara gidiyorsunuz. Sorular geliyor özel olarak. Soruları cevaplıyorum. Kısaca onlardan da bahsedeceğim. Mülakata nasıl gitmeliyim en önemli sorulardan bir tanesi. Şu an benim giyindiğim gibi bir formayla gitmemeniz gerekiyor. Erkekler kravatını, takım elbisesini güzelce çekip, küpesini çıkartıp, saçlarını yapmış, şık bir şekilde gitmeleri gerekiyor. Kadınlar ise topuklu ayakkabıları, güzel bir sade makyajla saçlarını topuz yapmalarını tavsiye ediyorum. Yolcu olarak uçuyorsanız sizler de e, kabin memuru arkadaşların nasıl giyindiğini, nasıl makyaj yaptığını, nasıl saçlarını yaptıklarını dikkat ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şirketler kaç kişi alacak? Ne kadar ihtiyaç olduğunu bilmiyoruz. Birçok şirket işten çıkarımlar yaptı. Pandemi sürecinde şirketler çok fazla zarar etti. Uçamadı. Koltukları tamamen dolu değildi. Buna rağmen artık işler iyileşti. İyi, iyiye gitmeye başladı ve alımlar başladı. Bunu en iyi bilen kişiler insan kaynaklarındaki çalışan kişiler ve operasyonu yöneten kişilerdir ki sipa- uçak sipariş etmişlerdir. Belki de kabin memurlarından işten çıkanlar olmuştur ve işten çıkarılanlar olmuştur. E, çok fazla sayı vermek doğru olmaz. Benim tahminim yani bir beş yüz kişi falan alım olacağını tahmin ediyorum. Çünkü üç tane şirket alım açtı. üç şirketi toplamı rahat bir şekilde beş yüz kişiyi bulabileceğini düşünüyorum. Hangi üniversiteleri okumamız gerekiyor gibi sorular geliyor. Ben kabin memuru olacağım, başka bir şey yapmak istemiyorum diyorsanız Kapadokya'da bir üniversite var. Nişantaşı Üniversitesi var. Aydın Üniversitesi var. Bu üniversiteleri bir araştırmanızı istiyorum. Bunların hepsinin özel olduğunu biliyorum. Ekstra bir para vermeniz gerekiyor. Benim gibi başka bir okul okuyup da kendinizi geliştirip mülakatlar açıldığında şartları sağlayıp siz de mülakatlara girip o kişilerin arasından ayrılıp sıyrılıp e, kabin memuru olabilirsiniz. Çok fazla kabin memuru isteyen, hayali olan arkadaşlar var. Bu videoyu mutla-, muhtemelen izliyorlardır ve bilgi edinmek istiyorlar. Çok da boş e, konuşmak istemiyorum. Çok da fazla laf kalabalığı yapmak istemiyorum. Tokyo Üniversitesi kabin hizmetleri okurken e, kesinlikle kabin memuru olacağım diyerek o üniversiteye gidebilirsiniz. Çok haklısınız. Ama siz o üniversiteden İngilizce bilmeden mezun olursanız hiçbir anlamı olmayacak. Çünkü kabin memuru olabilmeniz için bazı şartlar var. O şartları kesinlikle karşılamanız gerekiyor. Tavsiyelerimden bir tanesi, üniversitedeyken Erasmus yapabiliyorsanız Erasmus yapmanızı çok tavsiye ediyorum. Work and Travel maddi gücünüz yetiyorsa Work and Travel programına katılmanızı tavsiye ediyorum. Gidin Amerika'yı görün. Amerika'da biraz çalışın öğrenciyken. İnsanlar dışarıda neler yapıyor. İngilizcenizi geliştirin bu arada. Farklı kültürleri tanıyın. Ve tekrar geri geldiğinizde vizyon ve misyonunuz o kadar değişecek ki. Ben üniversite okurken Erasmus yapma fırsatım yurt dışında olmadı ama Erasmus projelerine Türkiye içerisinde katıldım. Yani Türkiye içerisinde bile katıldığımda kendimi çok fazla geliştirmiştim. Avrupa'ya nasıl gittim? Avrupa'ya kendi bütçemle ekstra kazançlar elde ederek Avrupa'da tek başıma gezdim. yirmi beş günde beş ülke on üç on dört tane şehir gezdim. Bu tecrübeler bile benim vizyonumu çok fazlasıyla geliştirdi. Hangi ülkelere gittin yakın zamanda diye sorular var. Sürekli bir yerlere gidiyoruz ama en çok yanılan noktalardan bir tanesi, bir kabin memuru bir ülkeye gittiği zaman mutlaka orada iniyor, orayı görüyor. Kesinlikle öyle bir şey mümkün değil. Çünkü uçaklar programlıdır. Bir uçak ne kadar yerde kalırsa o kadar zarar edeceği için bir kabin memuru da gidip geliyor o yüzden. Yani yatı programına kalmıyor. Amerika, Brezilya, Panama, Çin gibi ülkede gittiğinizde kesinlikle sizin yatınız vardır. Ama Avrupa gitgeller, Asya gitgeller olabiliyor. Bir de en son Bişkek'te yatı yapmıştım. Bu ayda İngiltere'ye, Londra yatım vardı. otuz üç saat. Ne yazık ki Covid tedbirlerinden dolayı yatı seferi iptal oldu. Bu ay yine yatısız geçirdim. Bir altı ayda dört ülke falan yaptım aşağı yukarı. Tabii yatı seferleri de çok fazla uzun olmuyor. Gezmeye vakit olmuyor. Bişkek'e gidiyorsunuz. Buradan beş buçuk altı saat sürüyor. Uçak dolu oluyor. O kadar çok yoğun oluyor ki yolcular çok istekli. Otele vardığınızda bitmiş durumdasınız. Ne zaman dinleneceğim? Ne zaman kalkacağım? Ne zaman gezip bir yeri göreceğim? Çok fazla vaktiniz olmuyor açıkçası. Videolarda bunlardan çok fazla bahsettiklerini sanmıyorum. Bunlardan da biraz bahsetmek gerekiyor. Ha şikayetçi miyim? Kesinlikle şikayetçi değilim. Benim görevim bu. Bunu yapmak zorundayım. Zaten imza atarken de bunların hepsini kabul ettim.
Yıllık izniniz oluyor. Yıllık izinde çıkıyorsunuz, geziyorsunuz. Pas biletiniz oluyor. E, geçen Kasım ayında yıllık iznim vardı. on altı on yedi gün. Çıktım, Münih'e gittim. Biletimi aldım. E, kalacak yerim vardı. Arkadaşım vardı. on beş on altı gün Almanya'daydım. Orada gezdim, dolaştım. Öyle bir fırsatınız oluyor. Almanya değil de Brezilya'ya gidebilir miydim? Evet, Brezilya'ya da gidebilirdim. Almanya'ya gitmek istedim. Şubat ayında tekrar yıllık iznim olacak. Haziran'da yine yıllık iznim var. Haziran'da yurt dışı pas biletim açılır. E, yurt dışı pas biletim açıldığında çok daha ucuza bilet alıp e, Panama'ya gidebilirim. Filipinlere gitmek istiyorum. Mesela balina köpek balıklarıyla yüzme hayalim var. İlerleyen süreçte bu arada da videoyu çekiyorum ama çok farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Hayallerimi gerçekleştirirken bunları sizlerle de paylaşacağım. Sizlere bilgilendirme videosu çekmeye devam edeceğim. Mülakat konusuna tekrardan geri gelelim. Dedim ya, konuşulacak o kadar çok konu var ki uzun bir aradan sonra. Mülakatta İngilizce kendinizi tanıtmanızı e, soracaklar. E, kendinizi tanıtın diyecekler. Siz kimsiniz? Ya sen kimsin? Sen kimsin abi gerçekten? Bir kendini tanıt. Ben bilmiyorum seni. Kendinizi tanıtırken kesinlikle Türkçe kelimeler kullanmamanız gerekiyor. I'lar, mı'lar filan dememeniz gerekiyor. Akıcı bir şekilde kendinizi tanıtın. Ezberlemeyin. Ezberlediğiniz an bittiniz yani. O arada bir soru sorsa baba ne, babanızdan bahsetti. Babanızın mesleğinizden bahsettiniz. Baban günde kaç saat çalışıyor dese ne diyeceksin? Ezberlemişsin bir kere. Yani konuşamazsın ya. O anda anlık kendinizi ifade edemezsiniz. Sorulan soruları kişi size soru sorarken sizle ilgili sorular sorsun ki size dönsün. Mesela ben kitap okumasını çok seviyorum. Hatta en son okuduğum kitap Pinokyo dersiniz. Basit bir örnek veriyorum. Pinokyo neyden bahsettiğinizde Pinokyo hakkında bilgi verirsiniz. Konu sizin üzerinizden dönerse hem kişi için sorulacak olan sorular daha kolaylaşır hem de kendiniz o sorulara çok daha kolay cevap verebilirsiniz. Kurul mülakatı oluyor. İnsan kaynaklarından bir kişi, yöneticilerden bir kişi, amirlerden bir kişi olabiliyor. Kurulda farklı farklı sorular gelecek. Türkçe olacak kurul mülakatı. Şirket hakkında biraz bilgi isteyebilirler sizden. Şirket hakkında gittiğinizde hangi şirketteyse, X şirketi ise kaç yılında kurulmuş, kaç uçağı var, yöneticisi kim, sahibi kim, nerelere uçuyor, bunları öğrenmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Psikolog oluyor bazı şirketlerde. Hep sizi zorlayan sorular olacak. Mülakata giden arkadaşlar sürekli bana yazıyor. Hosteslik kursları var diyorlar. Paralı, milli eğitim sertifikaları. Ben bunlara kesinlikle para vermenizi tavsiye etmiyorum. Mülakatta size sormayacaklar. Hosteslik kursuna gittin, ne öğrendin demeyecekler ki bunların ben para tuzağı olduğunu düşünüyorum. Çok insanla tanışıyorum uçakta uçarken. Uçtuğumda bir daha uçmuyorum zaten. Güzel yönlerinden bir tanesi böyle farklı kişilerle tanıştığım için farklı şeyler öğreniyorum. Üniversiteyi okumuş gelmiş. Kapadokya Üniversitesi mesela okumuş gelmiş. Benim gibi başka bir yerden mezun olmuş. Hiç kimseden duymadım ki ben hosteslik kursuna gittim ve hostes oldum. Kesinlikle para tuzağı. Yani ben bunlara tavsiye etmiyorum. Bunlara olabildiğince de bu videolarla izin vermemeye çalışacağım. Çünkü ben de sizler gibiydim. Hiçbir tecrübem yoktu. Kimse bana anlatmıyordu. Kimseyi dinleme şansım yoktu. YouTube'da böyle videolar yoktu. Yeni yakın yani son bir yıldır, iki yıldır başladı videolar. Ben herhalde ilk çekenlerden bir tanesiyim. Hostes Bey oğlum vardı Ahmet abi. O zaten yıllar video çekiyor. Selam Ahmet abi. Denk geliriz ekip odasında. <laughs> Zorlandığın anlar neler diyecek soracak. Geceniz gündüzünüz olmuyor. Sefere çıkıyorum. Mesela akşam sefere çıkıyorum.
Saat yedide çıkıyorum. Ertesi gün saat on iki gibi uçak inmiş oluyor. on bir gibi uçak inmiş oluyor. Uçakta güneş batırıp güneş doğuyor. Fizyolojik olarak ister istemez, e, yorgun oluyorum. Çok yorgun oluyorum. Bir gün sonra kendime gelebiliyorum. Gece uçuşları gerçekten beni zorluyor. Ama belli bir süre sonra alışıyorsunuz. Zaten kurallara göre de minimum, maksimum iki tane gece uçuş veriyor ay içerisinde. İki defa da yaparsınız yani. Eğer bu işi yapmak istiyorsanız seven dikenine katlanır yani. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, Riyad seferi oluyor. Gece seferi mesela. Bişkek seferi oluyor. Gece seferi. Amerika oluyor. Ne bileyim Brezilya oluyor. Farklı farklı seferler oluyor. Zaman farkı bazen, e, insan kafasını karıştırabiliyor. Anladığım şeylerden değil ama ya mesela Bişkek'e gidiyorsunuz. Bişkek, Bişkek bizden üç saat ileride. G M T'ye göre çalışıyorsunuz. Mesela saat on iki diyelim burada. on ikiye üç daha ekliyoruz, on beş. Uçuş saat on beşte gerçekleşecek. Ama işte Bişkek'te üç saat zaman ileride, altı saat mi koyuyoruz? Yoksa tam G M T mi? üç saat mi? Türkiye gibi mi? Kafa karışıklığı ola- <laughs> olabiliyor ister istemez. Size bir sorum var. Mülakatı geçtiniz ve ilk seferiniz gerçekleşecek ve ilk seferiniz yatı. Nerede yatı yapmak isterdiniz? Çok merak ediyorum. Yorumlara belirtin. Her videolar gelecek. Haftada bir olabilir. iki haftada bir olabilir. Ama güzel videolar her zaman gelecek. Dikkat edin. Bir gün gökyüzünde hepinize görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.